Halkımız merhaba. Bugün Umut TV olarak ülkemizde ölüm orucu direnişleri Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için Avrupa'da başlatılan destek açlık grevleri için İngiltere'deki bir aylık destek açlık grevine giren Sinan Ersoy'la röportaj yapacağız. Öncelikle kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii merhabalar. Ben Sinan Ersoy. 30 yıldır Avrupa'da yaşıyorum. Avrupa'da büyüdüm diyebilirim. Ama Avrupa'da büyümeme rağmen ülkeme hiçbir zaman yabancı kalmayan, ülkedeki gündemi takip eden ve bir insan olarak elimden gelen her şeyi yapan bir kişiyim.
Teşekkürler. Gökhan Yıldırım ve Sibel Balaç'ın direnişinin etkisini nasıl sizin üzerinde etkisi oldu?
Yani şimdi Gökhan'dan önce bilindiği gibi ülkemizde hak arama ve adalet talepleri dahilinde süren birçok direnişler oldu. 84 ölüm oruçlarından bu yana yapılan ölüm oruçları direnişlerinden tabii ki haberdarım. Ve tutsaklara yaşatılanların, adaletsizliklerin, faşizmin baskılarını çok yakından takip eden birisiyim. Böyle bir süreçte bütün dünyada emperyalizmin baskısı ile devrimcileri susturulmaya çalışılan bir süreçte ve tabir yerindeyse bir yaprağın bile kıpırdamadığı bir sürece girdik ne yazık ki faşizmin baskılarından dolayı. Ama buna rağmen hala direnenlerin olduğunu görebiliyoruz. Gökhan ve Sibel'i tanımıyorum kişi olarak. Hiçbir zaman tanışmadık da. Ama onlarla aynı idealleri paylaşmak, onlarla aynı düşüncelere sahip olmak benim onların yanında olmama yetti aslında. Tabii ki uğradıkları adaletsizlikler ve haklı talepleri de benim taleplerim olduğu için onların ne kadar özellikle Gökhan'ın 45 yıl bir ceza almasına rağmen hala direnmesi beni derinden etkiledi. Benim yaşımdan büyük bir hapis cezası aldı. O yüzden onların sesine ses katmam gerektiğini düşündüm. Ve böyle bir karar aldım. Onların sesini bütün dünyaya duyurmak için özellikle bulunduğumuz ülkede buradaki Türkiye'li, Türkçe, Kürtçe konuşan ve diğer milliyetten olan insanlara ulaşıp ve buradaki yerli halka da, İngiltere'deki yerli halka da ulaşıp onların sesini duyurmam gerektiğini düşündüm. Çünkü şöyle bir kanı oluşuyor genellikle, yani ölüm oruçları bu türlü eylemlerde genellikle son süreçlere geldiğinde insanlar hareketlenmeye başlıyor. Bir ses yükseliyor ama bunun olmaması gerektiğine inandık. Amaç burada ölüm değil ama açlığımızla da ölümü yenebileceğimizi gösteriyoruz. Ben de bu açlığa, Gökhan ve Sibel'in açlığına ortak olma kararı aldım.
İngiltere'de sizden başka açlık grevi yapan ya da dayanışma açlık grevi yapanlar var mı?
İngiltere'de benle beraber, ben cumartesi günü başladım. 3 arkadaşım da 3 günlük destek açlık grevine başladı. Bundan sonraki süreçlerde daha farklı, daha fazla insanın katılmasını da sağlayacağız. Şu anda bununla ilgili talepler de gelmeye başladı. Destekli açlık grevine girmek isteyen birçok insan var. Bunları bölüştürerek, günlere yayarak bundan sonraki süreçte de bana ve Sibel'e, Gökhan'a destek olmak isteyen tabii ki insanlarımız var.
Avrupa'da sizden başka ölüm orucu gazisi Zehra Kurtay'ın da destek bir aylık açlık grevi yaptığını duyduk. İlerleyen günlerde onunla da Umut TV olarak röportaj yapacağız. Ama Zehra Kurtay'la görüşüyor musunuz bu süreçte? Açlık grevi direnişiyle yaşananları birbirinize aktarıyor musunuz moral, coşku açısından?
Tabii ki Zehra Kurtay'la aynı gün başladık zaten. Ve aynı talepler üzerinden başladık. İlk günden itibaren başlamadan önce de kendisiyle görüştük. Başladığımız ilk günde görüştük. Ve araşıyoruz. Birbirimize yaptığımız faaliyetlerden bahsediyoruz. Birbirimize coşku, moral veriyoruz. Buradan Zehra Kurtay'ı da selamlıyorum, alnından öpüyorum. Kendisi zaten bu yangından çıkıp sürgün hayatı yaşayan bir insan, ölüm orucu gazimiz ve sağlık sorunları olan bir insan olmasına rağmen böyle bir süreci yüklediği için omuzlarına onunla gurur duyuyoruz.
Umut TV olarak zaten biz ülkemizde yaşanan adaletsizlikleri ve hukuksuzları her zaman haber yapıyoruz ve Gökhan ve Sibel'in direnişini de Umut TV olarak haberlerimizde veriyoruz. İngiltere'de sizin direnişinizin başladığı günden beri Umut TV olarak takipçileriyiz. Bize İngiltere'de direniş yaparken direnişin yanında sesinizi, Gökhan'ın sesini, Sibel'in sesini halkımıza duyurmak için neler yapıyorsunuz? Ne gibi kampanyalarınız var? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki şöyle yaptık, yani ilk günümüzde bir basın açıklamasıyla başladık direniş evimizde. Basın açıklamasından sonra direniş evimizi hazırladık. Onun arkasından o gün, aynı gün direniş kınamızı yaktık. Direniş kınası bizim için zaferin muştucusudur. Zaferi şimdiden kazandığımızın işaretidir. Bunu Gökhan ve Sibel kınalarını yakamadılar. Öyle bir olanakları yok hapishanede. Ama biz onların da kınasını yaktık avuçlarımıza, parmaklarımıza. Ve onun akabinde halkımızı bilgilendirmek için bir gün sonra direniş evimizde ziyaretlerimiz başladı. Onlarla süreci paylaştık ve eylem planımızı anlattık. Neler yapılabileceği üzerinde konuştuk. Onların önerilerini aldık.
Ve bir gün sonrası, yani bugün zaten 3. günüme girdim ama saat olarak 2 gün tamamlandı bugün öğlen saatiyle. Ve ilk önce yaptığımız materyallerimizi hazırladık, imza folyosu çıkarttık, bildirilerimizi hazırladık ve kurumları ziyaret etmeye başladık. Kurumları ziyaretten önce şey yaptık, yani buradaki yerli basına, Türkçe yayın yapan ve İngilizce yayın yapan basına da haber verdik. Direniş evimize davet ettik. Onlara basın açıklamalarımızı da gönderdik. Ve arkasından kurumları ziyarete başladık. Bugün toplamında 3 tane kurumu ziyaret ettik. İkisi Alevi Federasyonu'na bağlı kurum, birisi de bir yöre derneğiydi. Oradaki insanlara Gökhan'ın, Sibel'in sesini taşıyaraktan taleplerini anlattık. İmzalarımızı topladık ve desteklerini istedik. Bizi ziyaret etmelerini, Sibel ve Gökhan'ın sesini çevrelerini yaymalarını, kurum içerisinde yaymalarını talep ettik. Onun akabinde tabii yeniden direniş evimize sürekli geliyoruz. Gün içerisinde dışarıdayız. Planımız bu. Sibel ve Gökhan'ın sesini taşımadığımız yer bırakmamayı planlıyoruz. Akabinde arkasında 2 tane etkinliğe katıldık örneğin bugün. Nişan ve bir kınaya ve orada da süreci anlattık sahneden. Ve insanlar merakla dinledi bizi. Konuşmamızın sonrasında alkışlayanları oldu. Ve orada da imzalarımızı topladık. Bundan sonraki süreçte de Türkiye'li halkımızın, yabancıların olduğu her yere gidip bütün etkinliklere katılıp Sibel ve Gökhan'ın sesini daha güçlü kılacağız. Örneğin bugün bir gün içerisinde 357 tane imza topladık. Ve yaklaşık 750 tane insana ulaştık birebir katıldığımız etkinliklerle. Halkımızın olduğu her yere gideceğiz. Bu adaletsizlikleri herkese anlatacağız. Türkiye'deki faşizmi teşhir edeceğiz. Tutsaklarımızın üzerindeki baskıları teşhir edeceğiz. Ve halkımızın asi damar olan devrimcilere destek olmalarını ve Sibel'le Gökhan'ı faşizme öldürtmememiz gerektiğini anlatacağız. Ve onları faşizmin zulmünden koparıp alacağız ve direnişlerini zaferle taçlandıracağız.
Direnişe başlama kararı aldığınızda Londra Pir Sultan Kültür Merkezi direniş boyunca sizin yanınızda olduğunu söyledi duyduğumuz kadarıyla ve kapılarını size sonuna kadar açtı. İngiltere'de yaşayan halklarımıza, Avrupa'da yaşayan halklarımıza, Umut TV seyircilerine ve Avrupa'daki halklarımıza son olarak ne demek istersiniz direnişiniz için?
Tabii ki Pir Sultan Kültür Merkezi'ne teşekkür ediyoruz. Kapılarını bize sonuna kadar açtı. Onların bu emeği bizim için çok değerli, çok kıymetli.
Yani şunu söyleyebiliriz, bu süreç zorlu bir süreç. Faşizmin baskıları gün geçtikçe daha çok pervasızca artıyor. Ama tutsaklarımızın direncinin kırılması, tutsaklarımızın susturulması, tutsaklarımızın üzerindeki baskıların arttırılması ve onların düşüncelerinden soyutlandırılmak istemesi hepimize olan bir saldırıdır. O yüzden tutsaklarımızın sesi ne kadar kısılırsa dışarıdaki direniş de bu kadar azalacaktır. Eğer faşizmi teşhir etmek istiyorsak ve alt etmek istiyorsak, halkımızı, yaşamını, ülkemizi devrimle taçlandırmak istiyorsak bu sürece omuz vermek hepimizin sorumluluğu. Sonuçta biz ölüm orucunda iki tane tutsağımız ama hedef ölmek değil, bu bir irade meselesi. Bu bir direniş tarzıdır. Sizlere boyun eğmeyeceğiz demektir. O yüzden boyun eğmeyenler varken onlara destek çıkmalıyız. Faşizmin karşısında çok büyük bir silahla duruyorlar. Bedenleriyle duruyorlar. Bedenlerini silah yaptılar. Bu onuru ve gururu taçlandırmamız gerekiyor ve sahip çıkmamız gerekiyor. Herkesin yapabileceği bir şey vardır. Örneğin biraz önce bahsederken söylemedim ama işte kurumumuza gelen insanlara, tutsaklarımıza, Ali Osman abi de dahil olmak üzere, çünkü iki tane direnişçimizin talebi hasta tutsakların, özellikle Ali Osman abimizin ve diğer hasta tutsakların serbest bırakılması, onlara kart yazdık. Ondan sonra bugün 357 tane imza topladık. Bildirilerimizi dağıtmaya başladık. İnsanlarımızdan bölge milletvekillerine bu direnişi anlatmaları için ve sahip çıkmaları için e-mailler çektirdik. Onlarca insanımız bölge milletvekillerine e-mail çekti. Yani herkesin yapabileceği bir şey var. Herkesin bu sürece sahip çıkacağı, tutsaklarımızın taleplerine sahip çıkmak için yapabileceği bir şey var. Komşularına, tanıdıklarına, herkese anlatmalarını istiyoruz. Bu çok büyük bir direniş diye görüyoruz. O yüzden omuzlarımızdaki yükün de fazla olduğunu görüyoruz Zehra Kurtay'la beraber. Ama bunu sonuna kadar götüreceğiz. Bu başlangıç, bir 30 günlük bir direniş. Ama bunun arkası da gelecektir. Biz durmayacağız. Bu direniş içerisinde süresince yaptığımız bütün faaliyetlerimizi daha sonraki süreçlere devam edeceğiz. İki tutsağımızın, devrimci tutsağımızın talepleri kabul olana kadar devam edeceğiz.
Bizler de Umut TV olarak sizin direnişinizi selamlıyor, ölüm orucu direnişine destek olan tüm eylemleri sonuna kadar destekliyoruz. Röportaj için teşekkürlerimizi iletiyoruz Sinan Ersoy.
Ben teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Selam olsun sizlere.
Teşekkürler.